Go.
Hepiniz berbattınız.
Al işte.
Al işte.
Durumum hepinizden daha vahim. Ben ne diyeceğim adama, baba mı? Yok dede.
Sakın bu rahata alışmayın. Bulaşıklar sende.
Sürpriz.
Sen benim ejder abimsin. Ve gözüm üzerinde bilesin.
Çok iyiydi bu arada.
İçeride birileri varmış.
Biliyorum, o yüzden geldim.
Ne yapacaksın? Adam gelirse beni mi koruyacaksın?
Sana şimdi ne yapacağımı gösterirdim de. Elbisem
Hayda.
Ma dime qué vamos a hacer, yo a ti te quiero comer. Cuando pasa mujer me quedo.
Çağtum gibisi yok demiş arkadaşlar.
Pero que le da apretado, se pone ese pantalón que le queda todo pegado, todos se la quieren comer. Ma
Güzel editti bu arada, kaliteli.